Koyma. Abartma.
Yapanın Allah belasını versin. Aynısını o da yaşasın inşallah. En kısa zamanda bulunmasını rica ediyoruz.
Zanî ba min hemî tişt bigota. Ez nizanim Tirkî.
Yine bu. Valla benim evim Nusaybin'dedir. Valla ben Siirt'e gitmiştim. Kız kardeşimi burada yaktılar. yirmi sekiz bıçak vurdular. İnfaz ettiler. IŞİD yapmıyor. Öyle söyleyeyim başka. Ay. <laughs> Ay içimi yaktılar. Kız kardeşimi burada yaktılar. İnfaz ettiler. yirmi sekiz bıçak yarası var. Ay ben ne diyeyim başka ne diyeyim? Hiç kimse evde yoktu. Plan kurmuştular. Ay ben ne diyeyim başka ne diyeyim ne diyeyim?
Kimin yaptığını söylüyorlar.
Ne diyeyim valla bilmiyoruz.
Kim yaptı?
Valla bilmiyoruz. Biz bilmiyoruz. Ben Mardin'deyim. Mardin Nusaybin'deyim. Siirt'e gitmiştim. Annem bana telefon açtı. Ciğerim yanıyor. Gidin kurtarın. Ben ne zaman geleyim anneciğim dedim. Lao, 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 lao. Kız kardeşimi burada infaz ettiler. Ay. Götürdüler. yirmi sekiz bıçak vurdular. Sonra
Kadın cinayetleri durdurulsun artık. Zaten başımızdaki terör şeyleri canımızı yeterince acıttı. Kadın cinayetine son.